Merhaba arkadaşlar, Alan Tarama ile İşaret Peşinde. Arkadaşlar, bir asker kafası görüyorsunuz. Böyle kafasını bulunduğu yerden çıkartmış bir askerdir. Aşağıda fotoğrafını aldık. Fotoğrafını zaten videonun başına yapıştırınca göreceksiniz arkadaşlar. Zaten adı üzerinde asker. Burada sadece büyük define gitmeye yol gösteriyor arkadaşlar. Zaten göreceği üzerine şurada bir göz, şurada bir göz. Miğferinin üzerinde bak miğfer var. Miğferin üzerinde ufak bir koltuk var. Karşıya bakıyor. Zaten karşıya bak, dikkat etseniz gözleri çok büyük yapmışlar. Yani epey bir ileride diyor. Onu belirtiyor, onu veriyor. Arkadaşlar şöyle dikkat ederseniz hemen iki gözün aşağısında elle konulmuş ufak bir kaya var ve kitap gibi yapılmış. Uzaktan çok net gözüküyor. Yakına gittiğin zaman böyle büyük işaretler, boyutları, ebapları büyük 2,5-3 metre işaretler yakına gittiği zaman net anlaşılmayabiliyor. Ama uzaktan, yani uzak dedim şu an 15-20 metre net veriyor arkadaşlar. Arkadaşlar, askerin, miğferli askerin kafasını çıkardığı yer zaten mağara arkadaşlar. Muhtemelen ya ibadethanedir orası, şu etrafı mağaradır. Ya da orada da kaya mezar odası da olabilir. Ama ufak tefek malzemesi çekiyor, var orada bir şeyler, netleştirmedim. Ama asıl büyük gömü karşıdadır. Yavaş yavaş yakına gittiğimiz zaman baktığı yere de baktığınız zaman uzaktan da olsa işaret vermektedir arkadaşlar. Şimdi askerin yanına gidelim. Bakın, yukarıya gidip oturmak lazım. Lüzum görmüyoruz arkadaşlar. Elle bu taşı bırakıldı, kitap şekli verilmiş. Şimdi arkadaşlar, askerin baktığı yöne çevireceğiz. Bakalım ne göreceğiz. Zaten arkadaşlar muhtemelen girişi bu taraflardan bir yerdedir. Güneşe doğrudur. Şöyle göstereyim. Bakın. Etrafı taşlarla çevrilmiş ama geneli sanki alınmış ya da kaymış. Yani burayı bir çember yapmışlar arkadaşlar. Şurada da hala taşlar duruyor. Şimdi arkadaşlar yakınlaştıracağım. Bakın. Şu kayayı görüyor musun? Tamamıyla öğütülmüş bir kayadır. Üzerinde de bir hayvan figürü var. Kertenkele gibi falan. Burada uzaktan çapı 1 metreyi falan gösteriyor da yakına gitmedik. Ve o dağın üzerindeki hayvan figürün baktığı yere bakıyor askerimiz arkadaşlar.
Bakın çok uzak, gözlerini açmış zaten. O dağı bilerek öğütmüşler. Bak dikkat ederseniz içinde de bir tek o dikkat çekiyor. Yani o da ikinci işarete bakıyorlar arkadaşlar. İkinci işaret de o hayvanın baktığı yöndedir arkadaşlar. Resmini çektiğimiz yaklaşık 500-700 metre aşağıdan çektik. Zaten asker olduğu net anlaşılacak şekilde. Şöyle yukarı kaldırabilirsek. Heh, bakın. Bakın o şeyin baktığı yer şu kayalıklar. Hayvanın baktığı yer orası. Hatta sizler için biraz ileri gideyim. Net belli olsun diye arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İkinci işaret burası. İkinci işaretin baktığı yer de şurası arkadaşlar. Şu kayalıklar. Şu kayalıklar. Ve askerimizin baktığı yön. Arkadaşlar bizi izlemeye devam edin. Bu bir bilgilendirme platformudur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şurada da elle konulmuş, üst üste bırakılmış, hayvana benzetilmiş çok güzel işaret var. O da çok büyük. Aşağı kısma bakıyor. Arkadaşlar zamanımız olmadığı için sadece üstten geçtik. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a ısmarladık.